Merhaba arkadaşlar, Akademi dört D'ye hoş geldiniz. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu dersimizde üslü denklemler, üslü eşitsizlikler ve bu başlıklarla ilgili örnek soru çözümü yapacağız. Üslü denklemler. X üzeri m eşittir x üzeri n ise tabanlar eşit olduğu zaman üsler de eşit olur. Yani m eşittir n'dir. üç üzeri x artı beş eşittir üç üzeri iki x eksi beş denklemini sağlayan x değeri nedir? Tabanlar eşit, o zaman üslerin eşit olması gerekir. Yani x artı beş iki x eksi beşe eşit olur. X'i sağ tarafa, eksi beşi sol tarafa atarsak beş artı beş gelecek. iki x eksi x olacak. Buradan x kalır. Burası ise on olur. X'in değeri ona eşit olur. on altı üzeri üç n eşittir sekiz üzeri beş olduğuna göre n kaçtır? on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Üzerinde üç n var. sekiz ikinin üçüncü kuvvetidir. Üst olarak beş var. Üssün üssü üsler çarpılır. iki üzeri dört çarpı üç n'den on iki n olur. üç çarpı beşten on beş olur. Tabanlar eşit ise üsler eşittir. on iki tane n eşittir on beş olur. Her iki tarafı on ikiye bölersek n eşittir on beş bölü on iki olur. üç ile sadeleştirirsek beş olur. üç ile sadeleştirirsek dört olur. Cevabımız beş bölü dörde eşit olur. dört tane on beş üzeri x var. Bölü iki tane üç üzeri x var. Eşittir elli olduğuna göre x kaçtır? dört tane on beş üzeri x bölü iki tane üç üzeri x eşittir elli. dördü ikiye bölersek iki olur. iki ile elliyi sadeleştirirsek yirmi beş olur. on beş üzeri x dediğimiz üç üzeri x, tabanları farklı, üstleri eşit olarak üç üzeri x çarpı beş üzeri x şeklinde yazılır. Bölü üç üzeri x, yirmi beş de beşin karesi olur. üç üzeri x'ler sadeleşir. beş üzeri x eşittir beşin karesi ise o zaman buradan da x eşittir iki olur. üç çarpı iki üzeri x artı iki artı dört çarpı iki üzeri x eşittir sekiz olduğuna göre x kaçtır? üç çarpı iki üzeri x çarpı iki üzeri iki diye yazılır. Artı dört çarpı iki üzeri x eşittir sekiz şeklinde yazılır. ikinin karesi dört, üç ile çarparsak on iki tane iki üzeri x artı dört tane iki üzeri x eşittir sekiz olur. Buradan on altı tane iki üzeri x eşittir sekiz olur. Her iki tarafı on altıya bölersek sağ tarafta bir bölü iki kalır. iki üzeri x bir bölü iki de iki üzeri eksi bir diye yazılır. Buradan x eşittir eksi bir olur. sıfır virgül sıfır on sekiz bölü sıfır virgül sıfır altı üzerinde a artı bir eşittir yirmi yedi üzeri bir eksi a olduğuna göre a kaçtır? Virgülden sonra üç basamak var. Virgülden sonra üç basamak var. O zaman biz bu ondalık sayıda virgülleri kaldırabiliriz. Yani burası on sekiz bölü altı üzerinde a artı bir eşittir yirmi yedi üçün küpü yazılır. Üst olarak da bir eksi a var. on sekiz bölü altı üç yazılır. üç üzeri a artı bir eşittir. Üssün üssü üsler çarpılır. üç üzeri üç eksi üç a şeklinde yazılır. Tabanlar eşit ise üsler eşittir. Buradan da a artı bir eşittir üç eksi üç a şeklinde yazılır. Eksi üç a'yı sol tarafa atarsak artı üç a olarak geçer. Yani dört a olur. biri de sağ tarafa atarsak eksi bir olarak geçer. O da iki olur. Her iki tarafı dörde bölersek a eşittir iki bölü dörtten bir bölü ikiye eşit olur.
N bir tam sayı olmak üzere x'in iki n artı birinci kuvveti yani tek kuvveti aynı şekilde y'nin iki n artı birinci kuvvetine yani tek kuvvetine eşit ise o zaman buradan x eşittir y gelir. Yani buradaki işlem şudur. Eğer x küp eşittir y küpse buradan x'in y'ye eşit olma zorunluluğu vardır. Tek kuvvetlerde bu özellik olur. üç x artı beşin on üçüncü kuvveti eşittir x artı on dokuzun on üçüncü kuvveti denklemini sağlayan x reel sayısı kaçtır? Üstlere bakıyorum. Üstlerin ikisi de on üç. O zaman tabanların birbirine eşit olması gerekir. Yani üç x artı beş x artı on dokuza eşit olur. X'i sol tarafa atarsak eksi x olarak geçer. iki x kalır. beşi sağ tarafa atarsak on dokuzdan beşi çıkarırsak on dört kalır. Her iki tarafı ikiye bölersek x'in değeri yediye eşit olur. N bir tam sayı olmak üzere x'in çift kuvveti aynı şekilde y'nin çift kuvvetine eşit ise o zaman x y'ye de eşit olabilir, x eksi y'ye de eşit olabilir. Bu ne demektir? Bu şu demektir. ikinin karesi aynı zamanda eksi ikinin de karesine eşittir. Bunların ikisi de kime eşittir? dörde eşittir. Buradan yapacağımız işlem bir. Tabanları eşitliyoruz. Yani iki x eksi sekizi x artı ona eşitliyoruz. X'i sol tarafa attım. X kaldı. Eksi sekizi sağ tarafa attım. on ile sekizi topladım. on sekiz. Birinci değer x eşittir on sekiz. İkincisi ise iki x eksi sekizi bu sefer ikinci ifadeyi eksiyle çarpıyorum. Eksi x eksi on şeklinde yazıyorum. Eksi x'i sol tarafa atarsam üç x olur. Eksi sekizi sağ tarafa atarsam artı sekiz olarak geçecek. Buradan da eksi iki kalır. X eşittir eksi iki bölü üçe eşit olur. İkisinin toplamını soruyor. Yani on sekiz ile eksi iki bölü üçün toplamını soruyor. üç kere on sekiz elli dört. iki çıkardığım zaman elli iki. elli iki bölü üçe eşit olur.
Bir sayının m'inci kuvveti eğer bire eşitse üç tane durum var. Yani şöyle, birin m'inci kuvveti birdir. Taban bir olursa bu sonuç bire eşit olur. Mesela eksi birin çift kuvveti olursa eksi birin karesi, bu da bire eşittir. Ya da bir sayının sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti olursa bu da bire eşittir. üç tane durumu incelememiz gerekir. Birinci durum a eksi üçün bire eşit olması ve buradan a sayısı kime eşit olur? dörde eşit olur. İkinci durum ise a eksi üçün eksi bire eşit olması. Buradan a sayısı iki olur. Ama a sayısını üstte denememiz lazım. Yani oranın çift çıkması lazım. on iki eksi a'yı yerine yazıyorum dört çarpı iki. Buradan sonucumuz dört çıkar. dört sayısı da çift olduğuna göre demek ki a eşittir ikiyi alacağız demek. Üçüncü olarak yukarısının sıfır olması lazım. Üssün sıfır olması lazım. on iki eksi dört a'nın sıfır olabilmesi için a'nın üç olması gerekir. Ama bu çıkan sayı tabanı sıfır yapmaması lazım. Çünkü biz a yerine üç yazdığımız zaman taban sıfır olur. Yukarısı da sıfır olur. sıfır üzeri sıfır belirsizdir. O zaman a yerine üç sayısını alamayız demektir. Kaç farklı reel sayı alır diyor. Bir tanesi dörttür. Bir tanesi de ikidir. O zaman iki farklı reel sayı değeri almış olur. Tabanları ve üstleri farklı olan sayılarda bir eşitlik varsa özel durumlardır bunlar. Bunlardan bir tanesi x üzeri a eşittir y üzeri b ise x ile y aralarında asal olacak. O zaman a sayısıyla b sayısı sıfır olursa ne olacaktır? Mesela iki üzeri sıfır kime eşittir? bire. üç üzeri sıfır kime eşittir? bire. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanmış olur. A ve B birer tam sayı olmak üzere beş üzeri A artı B eksi on eşittir üç üzeri A eksi B eksi dört olduğuna göre A çarpı B kaçtır? beş ile üç. Bunların bir yerde eşitlenmesi söz konusu değildir. O zaman yukarıdaki işlemlerin sıfıra eşit olması gerekir. Yani A artı B eksi on eşittir sıfır olacak. A eksi B eksi dört eşittir sıfır olacak. Taraf tarafa topladığımız zaman B'ler gider. iki tane A olur. Eksi on dört eşittir sıfır olur. Buradan iki A eşittir on dört olur. Her iki tarafı ikiye bölersek A sayısı yediye eşit olur. A sayısını yerine yazdığımızda yedi artı B eksi on eşittir sıfırdan B'nin değeri de üçe eşit olur. Bize A çarpı B'yi soruyor. A sayısı yedi, B sayısı üçtür. Sonucumuz da yirmi bire eşit olur. A ve B reel sayılardır. üç üzeri A eşittir sekiz, üç üzeri B eşittir on altı olduğuna göre A artı B bölü A eksi B oranı kaçtır? üç üzeri A iki üzeri üçe eşittir. üç üzeri B iki üzeri dörde eşittir. Üslü ifadelerde şu işlemi yapabiliriz. Eğer ben bunun üssünü üçe bölersem, yani bir yaparsam, eşitlik bozulmaması için üç üzeri A bölü üç yazıyorum. Yani sol taraftaki işlemin de üssünü üçe bölüyorum. Buradan işlemimiz üç üzeri A bölü üç iki üzeri bir gelir. Yani o da ikiye eşittir. iki gördüğüm yere üç üzeri A bölü üç yazarsam ikinci denklemde üç üzeri B, iki gördüğüm yere üç üzeri A bölü üç yazarım. Bunun da dördüncü kuvveti olur. Buradan üç üzeri B eşittir üç üzeri dört A bölü üç şeklinde yazılır. Tabanlar eşitse üstler eşittir. Buradan da B eşittir dört A bölü üç gelir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç B eşittir dört A olur. B'ye dört K derseniz A da üç K'ya eşittir. Yerine yazdığımızda üç K artı dört K bölü üç K eksi dört K olur. Buradan da yedi tane K bölü eksi K'dan cevabımız eksi yediye eşit olur.
A eşit değildir B, A eşit değildir bir ve A eşit değildir eksi bir olmak üzere A üzeri x eşittir B küp, B üzeri y eşittir A kare olduğuna göre x çarpı y kaçtır? Yine burada da bu tür sorularda da aynen bir önceki soru gibi işlemi yapıyoruz. A üzeri x eşittir B üzeri üç ise ben şu işlemi yapabilirim. Bunu üçe bölersem şuradaki üstü de üçe bölerim. Ve buradan işlemimiz A üzeri x bölü üç B üzeri bir şekline gelir. B gördüğümüz yere ikinci denklemde A üzeri x bölü üç yazacağız. Yani B gördüğüm yere A üzeri x bölü üç yazarsam A üzeri x bölü üçün y'ninci kuvveti olur. O da eşittir A'nın karesi olur. Tabanlar eşitse üstler eşit olacak. Sol taraftaki üst, üstün üstünden çarptığımız zaman x çarpı y bölü üç olur. Sağ taraftaki üst ikidir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x çarpı y altıya eşit olur. iki üzeri x eşittir üç olduğuna göre üç üzeri iki x eksi bir bölü x ifadesinin değeri kaçtır? Aşağıdaki işlemi sırayla uygularsak üç üzeri bir kere bu işlem iki x bölü x eksi bir bölü x şeklinde yazılabilir. Bu da üç üzeri iki eksi bir bölü x şeklinde yazılır. Yine üslü ifadenin özelliği gereği burası üç üzeri iki çarpı üç üzeri eksi bir bölü x diye yazılır. Ve son olarak da üç üzeri iki dokuzdur. üç üzeri paydaya geçerse üç üzeri bir bölü x şeklinde yazılır. Buradaki işlem bitti. iki üzeri x eşittir üçmüş. Ben şunun üssü bir. Eğer ben bunun üssünü x'e bölersem üç üzeri bir bölü x'i elde etmiş olurum. Eşitliğin bozulmaması için bunun üssünü de x'e bölüyorum. iki eşittir üç üzeri bir bölü x olur. Ve buradan sonuç neye eşit olacaktır? dokuz bölü üç üzeri bir bölü x gördüğümüz yere de ne yazacağız? iki yazacağız. Cevap dokuz bölü ikiye eşit olur. Üslü eşitsizlikler. İki tane durum var.
yüz yirmi beş üzeri x eksi bir küçük yirmi beş üzeri x artı bir eşitsizliğini sağlayan x doğal sayılarının toplamı kaçtır? Tabanda yüz yirmi beş var, yirmi beş var. yüz yirmi beş beşin küpüdür. X eksi bir küçük yirmi beş beşin karesidir. X artı bir. Üssün üssü üsler çarpılır. üç x eksi üç küçük iki x artı iki. Tabanlar eşit ve aynı zamanda birden büyük. O zaman üsler aynı eşitsizlik yazılır. Yani üç x eksi üç küçük iki x artı iki şeklinde yazılır. iki x'i sol tarafa atarsak x kalır. Eksi üçü sağ tarafa atarsak beş olur. Bana x'in alabileceği doğal sayıların toplamını soruyor. Yani sıfır, bir, iki, üç ve dördün toplamını soruyor. O da ona eşit olur. dört üzeri iki m eksi bir büyük bir bölü on altı m artı yedi eşitsizliğini sağlayan en küçük m tam sayısı kaçtır? Sol tarafta dört var, sağ tarafta bir bölü on altı var. bir bölü on altıyı eğer ben on altı üzeri eksi bir yazarsam bu işlemin tabanlarını eşitleyebilirim demektir. dört üzeri iki m eksi bir büyük on altı üzeri eksi birin m artı yedinci kuvveti. on altı dördün karesidir. dört üzeri iki m eksi bir büyük dördün karesi yazarsam dört üzeri üssün üssünden üsler çarpılır. Eksi iki gelir. Bunu da burasıyla çarptığımız zaman eksi iki m eksi on dört şeklinde yazılır. Tabanlar eşit ve dört yani birden büyük. O zaman üsler arasındaki bağıntı iki m eksi bir büyük eksi iki m eksi on dört şeklinde yazılır. Eksi iki m'i sol tarafa atarsam dört m olur. Eksi biri sağ tarafa atarsam eksi on üç olur. Her iki tarafı dörde bölersem m büyük eksi on üç bölü dört şeklinde yazılır. on iki olsaydı eksi üç olacaktı. on üç olduğu için eksi üç virgül bir küsür olacaktır. O zaman demek ki bu eksi üç sayısından daha küçük bir sayıdır. Bana en küçük m tam sayısını soruyor. O zaman cevabımız eksi üçe eşit olur.
üç üzeri dört eksi x küçük eşit bir küçük eşit beş üzeri altı eksi x. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Birinci eşitsizlik şuradaki eşitsizliği yapmış olacağız. üç üzeri dört eksi x küçük eşit biri üç üzeri sıfır diye yazabilirim. Buradan dört eksi x küçük eşit sıfır olur ve buradan dört küçük eşit x şeklinde bulunur. İkinci eşitsizliğimiz ise burasıdır. Yani beş üzeri sıfır yazarım bu sefer biri küçük eşit beş üzeri altı eksi x olur. sıfır küçük eşit altı eksi x olur. X küçük eşit altı şeklinde yazılır. X sayısı dörtten büyükmüş, altıdan küçükmüş. Alabileceği tam sayıların değerlerini soruyor bize. Değerler toplamını soruyor. dört, beş ve altının toplamı on beşe eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi dört D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.